Gökhan Sırım Ankara. Yemekhane emir ve görüşleriniz hazırdır komutanım.
Hep böyle mi burası yoksa denetleme var diye mi özen gösterdiniz?
Hep böyle komutanım. Pırıl pırıl. Bal döküp yalayın.
Yemekhanenin her daim temiz olmasına dikkat ediyoruz komutanım. Özellikle mutfak. Günlük temizlik dışında her pazartesi günü bakıma alınır.
Güzel. Mutfakta bazı yerler kabarmış ama. Yemeğin içine dökülmesin.
Gözden kaçmış herhalde komutanım. Daha yeni bakım yapmıştık her yere.
Komutanım, izin verirseniz neden olduğunu söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım asker.
Orası tam kazanların olduğu yere denk geldiği için buhar yapıyor. Ne kadar boyasak da nafile.
Ne çok şey biliyorsun sen böyle.
Bizim Ankara sanayide lokantamız var komutanım, oradan biliyorum.
Belli oluyor. Burada da götürüyorsun galiba yemekleri. Bu asker eğitim ve atış denetlemesine de katılacak.
Emredersiniz komutanım.
Koğuşlara bakalım.
Emredersiniz komutanım.
Atış ha? Sen yanlış adamla uğraştın komutan. <laughs>
Çok temiz ve bakımlı. Aferin asker.
Sağ olun komutanım.
Koğuşlarda hırsızlık oluyor mu başçavuşum?
Hayır komutanım.
Oluyor mu asker?
Yok komutanım, bizde hırsızlık falan olmaz. Bugüne kadar olmadı. Bundan sonra da zor vallahi. Vallahi zor.
Kartopu.
Kartopu ha?
Soyadıyla hitap etmeye alıştık da komutanım.
Nerelisin sen Kartopu?
Tekirdağ komutanım.
Aferin Kartopu. Aferin.
Sağ olun komutanım.
Allah inandırsın tuttuğum en tatsız nöbet budur. Ne bu böyle iki saat çaprazda? Gitseler de ağız tadıyla nöbet tutsak. Birileri geliyor.
Hepsini gezmeye gerek yok. Birkaçına bakalım yeter.
Nasıl emredersiniz komutanım?
Dur!
Tamam Naci. Denetleme için.
Dur dedim! Parola Şahin!
İşareti şey... E...
Dedik ya gerek yok Naci.
Kusura bakmayın komutanım ama burası benim nöbet bölgem. İşareti söylemeden geçmek yok.
Tamam Naci. Tamam aferin güzel tutuyorsun nöbetini ama...
Şaka yapmıyorum komutanım.
Bravo asker. İşte nöbet böyle tutulur.
Sağ olun komutanım ama size de kıpırdamak yasak.
Oğlum uzatma. Denetleme heyetindenim ben.
Ben de Kayseri'nin Darsiya köyündenim komutanım. Ama konumuz bu değil tabii.
Naci! Naci yapma! Naci dur! Naci!
Sen de dur. Parola Şahin.
İşareti avcı!
Tamam Seyfi Çavuş'um. Sen geç. Bunlar kalıyor.
Tamam Naci, ben onlara kefilim.
Ha, o zaman tamam.
Allah, silahlar patlıyor. Mustafa Altıoklar film mi çekiyor yine?
Tamam, sakin ol oğlum. Bizimkiler atış yapıyor yine.
O zaman tamam. Kesin on ikiden vururlar.
Ee, komutanım diğer nöbet yerlerinde gezmek isterseniz...
Yok tamam. Bütün nöbetçiler bunun gibiyse gerek yok.
Ne yaptın lan? Yarbayı vuracaktı.
Parolayı bilmezse babamı bile geçirmem çavuşum. Biz öyle öğrendik.
Rahat! Hazır ol! Dikkat! Karargah destek bölüğü, iki subay, bir astsubay, seksen altı erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Merhaba asker. Sağ ol! Nasılsınız? Sağ ol! Beni rahatla dinleyin. Arkadaşlar, denetlemeyi başarıyla tamamlamış bulunuyorsunuz. Bunu size bizzat söylemeyi istedim. Çünkü başarılı olacağınıza dair şüphelerim vardı. Şahsım ve alay komutanımız adına hepinize başarınızdan dolayı teşekkür eder. otuz Ağustos Zafer Bayramınızı şimdiden kutlarım.
Sağ ol!
Tebrik ederim Levent. Doğrusu iki ayda çok büyük işler başardın.
Sağ olun komutanım.
Tebrik ederim arkadaşlar.
Sağ olun komutanım.
Tebrik ederim.
Sağ olun komutanım.
Rahatla dinleyin arkadaşlar. Lafı fazla uzatmayacağım. Söyleyeceğim tek bir şey var. Sizinle gurur duyuyorum. Sağ ol! Tabii bu başarının yanında birkaç menfi olay da gözümden kaçmadı. Ferit Tekin.
Ferit Tekin İstanbul emret komutanım.
Dinle, o telefonu bir daha elinde görürsem gözlükle aynı akıbeti yaşayacaksın, haberin olsun.
Emredersiniz.
Ahmet Başçavuşum. Beni dinleyin.
Emredin komutanım.
Ferit ikinci bir emrime kadar çarşı cezalıdır. Ayrıca askerde olduğunu anlayana kadar bol bol nöbet tutacak.
Emredersiniz komutanım.
Seyfi Sarsılmaz.
Seyfi Sarsılmaz Bartın. Emredin komutanım.
Kardeşine ve annene geçmiş olsun dileklerimi ilet Seyfi. Mesai bitiminden sonra izne çıkabilirsin.
Sağ olun komutanım.
Ula bak ciddi söyle. Para filan var mıdır yanına?
Ya var uşağım ya. Var Cemal'im var ya.
Bak ölümü öp.
Allah'ın takası ya. Bir sus lan. Adam var diyor. Hayır niye durup dururken senin ölünü öpüyor?
Balık hafızalı la işte.
Ne yaptın, ayarladın mı bilet falan?
Ayarladım hocam. Ş- oğlum sana da geçmiş olsun.
Boş ver, kendini düşeni ağlamaz.
Hayır yani seni nöbette kontrol edemeyeceğim, ona yanıyorum.
Oho, sen döndüğünde hala burada olursam şaşma. Bu sefer hakikaten şapı oturdum.
Allah korusun babacan ya. Ne? Şaka yaptık oğlum, ne bakıyorsun? Tahta yok.
Vay. Garip saçlı melek geliyor.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Kim diyor öyle?
E Ahmet Başçavuş. Ya Fato, şu izin işini ayarladığın için sağ olasın.
Ya biraz kredimden kullandım, hepsi o. Al, bu kardeşin için.
Teşekkür ederim. Hiç gerek yoktu.
Vardı ya da yoktu. İçimden geldi. Fotoğraf makinesi.
Aa.
Ben sıkıntılarımı unutmak için fotoğraf çekmeye başlamıştım. Belki kardeşine de yardımcı olur.
Harbiden meleksin sen ya.
Ama garip saçlı melek.
Neyse, hadi bakalım ben kaçayım artık. Otobüse yetişeceğim. Hadi bakalım millet, kendinize iyi bakın.
İyi yolculuklar sinyorcuğum.
Eyvallah babacan.
Annenin ellerinden öp.
Eyvallah.
Kendine iyi bak.
Şşt sinyor, annene börek yaptırmayı unutma ha.
Tamam tamam.
Aklın fikrin tıkınmakta.
Sinyor. Aman hırsızlara dikkat et ha.
Tamam tamam merak etme.
Seyfi, dikkat et oğlum.
Hadi, hadi bakalım.
Hadi, hadi.
hadi, görüşürüz.
Görüşürüz.
Güle güle.
Hadi eyvallah.
Bunu saymayız, çamaşıra denk geldi.
Hadi kolay gelsin babacan.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Hadi iyi nöbetler Ferit.
İyi nöbetler yavrum.
Eyvallah.
Abi yarın tatilmiş be ya.
otuz Ağustos ya abi. Zafer Bayramı.
Kaldık burada tek başımıza. Bakalım nasıl geçecek bu nöbetler.